Kurban olurum. Allah'ına kurban olurum seninle. Çevir. Çevir.
Bak rüzgarı yakalamadı ya bak şimdi ne güzel oldu.
Maşallah sana be. Evet arkadaşlar, abiler selamünaleyküm.
Aferin be.
Çiko Baba'nın geçen gün paylaştığımız dumanlı akkuyruk erkek. Yeni yeni böyle kendini yapmaya başladı.
Yapmaya başladı.
Biraz rüzgar var arkadaşlar. Bakın poşetlere bayağı bir aşağıya doğru ters bir rüzgar esiyor.
Var değil bayağı bayağı hem de bayağı.
Yani bayağı bir rüzgar var. Poşetlerden de belli olduğu gibi yeni yeni böyle atlıyor.
Güzel güzel.
Havada güzel, keyifli bir şekilde Ali Özdoğan.
Güzel.
Benim şeyim, çırağım benim arkadaşımız.
Şen ortağım diyor.
Evet, şen ortağım.
Vallahi abi rüzgar fırtına var ya ne bileyim.
Abi ara ara çıkıyor böyle, ne bak. Havaya bıraktık kuşu. Şimdi bazı şeyler var. Böyle kuşçuluğu zayıf olanlar var. O zaman niye bıraktınız diyor. Bu yeni başlamış kuşlar
Tabii tabii.
Yani.
uçtuğu zaman, hele ki bu kuş.
Uçmak zorunda.
Bakın dün Bahattin seyahate gitmişti. Çorum'un Sungurlu ilçesine.
Merkez Çorum merkez Sungurlu.
Çorum merkeze mi?
Ha.
Vallahi ben geldim. Ben hayatta kuşun altında 2 saat 3 saat soğukta duramam. Arkadaşım için, kardeşim için durdum vallahi. Sırf şu kuş harekette güzel işler yapacağına inandığım bir kuş.
Yani ama şeye durduğuna da değiyor yani.
Yani yemin ediyorum, normalde bakın kışın kuş uçurmam ama gitti değil mi?
Bak bak nerede de. Ta gitti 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 abi gitti.
Arkadaşlar bir de öyle bir gezim sistemi var ki şu karşı inşaatın o tepesinden bir başlıyor.
Gitti yani.
Ta ki şu karşıdaki görünen binaların, bakın şurada bir binalar gözüküyor ta ileride. Ta onları geçiyor. O buradan orası da bayağı bir var. Maşallah. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Vallahi çok uzaklardan attı ama anca burayı yakalayabildik.
Allah Allah. Allah Allah. Bizi hasret ya Rabbi.
Ay maşallah sana be. Nereye gidiyorsun? Aferin be. Aferin. Evet, ikinci oyunu.
Kaç kilometre var oradan buraya?
Evet, ikinci oyun arkadaşlar, abiler. Bayağı uzaktan attı da telefon yakınlaştırsan da çekmiyor abi. Maşallah. İkinci oyunu güzel oldu. Ben emek verdim. Ben hazırladım. Maşallah. Evet, geldi geldi geldi.
Aferin sana be. Üçüncü oyun arkadaşlar. Dumanlı akkuyruk erkek yavru.
Erkek yavrumuz. Evet.
Biraz rüzgarımız var ama olsun arkadaşlar. Yeni başlayan bir kuş için çalışmaları, takla tertibatı. Oyundan sonra bakın gidiyor. Şöyle göstereyim. Oyundan sonra gezmesi.
Gözden kaybolana kadar gidiyor.
Evet maşallah güzel. Çok güzel gezme tertibatı var. Süper. Maşallah.
Vallahi rüzgar
Allah'ına kurban olayım senin ya. Allah'ına kurban olayım.
Vay be. Rüzgara rağmen bırakmıyor taklayı. Aferin.
Allah Allah.
Çiko baba.
Vallahi rüzgara rağmen bırakmıyor ama maşallah.
Hadi. Hadi.
Geldi geldi geldi. Geldi. Aferin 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 aferin. Çok rüzgar var ama hayvan kararlı geliyor. Tabana bak. Allah ters dedi.
Allah.
Bırakmaz o.
Vallahi iyi toparladı.
Helal olsun ya.
Helal olsun be.
Vallahi helal olsun.
Helal olsun be.
Vallahi helal olsun.
Arkadaşlar rüzgar aşağıya doğru esiyor.
Rüzgarı korkuttu vallahi.
Fıra bakın.
Bunlar oğlum.
Maşallah.
Kuşlar var.
Vallahi bak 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 bak. Ne biçim yakaladım. Ne biçim yakaladım.
Vallahi aferin.
Çevir. Aferin.
Maşallah.
Vay gattar vay. Rüzgar da götürse taklayı bırakmıyor la.
Rüzgara baksana abi, rüzgar bak. Rüzgar nereye götürdü kuşu ya?
Vallahi helal olsun. Ta nereye gitti la?
Allah Allah.
Şimdi bıraktı.
Rüzgara bak abi, nasıl bir rüzgar ya.
Şimdi bıraktı. Şimdi bıraktı. Önemli olan kuşun, bak önemli olan kuşun istikrarı yani bak bırakmıyor taklayı.
Değil mi? Kesinlikle. Rüzgar da olsa bırakmıyor kendini.
Bak bakın arkadaşlar, poşete bakın. Ters yönde esiyor aşağıya doğru. Olsun, güzel maşallah. Emeklerime sağlık.
Evet, tamam.
Emeklerime sağlık diyorum arkadaşlar, o da diyor benim mi diyor.
Evet. <coughs>
Kuş ne biçim atmış da bana niye söylemiyorsun ya?
Abi tamam, nereden attı ya? Tamam. O bina bir gösterdim yalan oradan attı vallahi.
Vallahi şuna bak be, aferin. Oo, altına ne güzel döndü Çiko. Helal lan sana. Şu rüzgarda bile şu hareketleri yapman çok güzel bir şey ya. Maşallah sana be. Ali abi güzel bir oyun daha kurtardı.
Güzel maşallah.
Vallahi ta o binadan oradan attı maşallah.
Fıra bak fıra. Fıra bak fıra.
Abi bunu arada bir fırtına nasıl çıkıyor öyle ya maşallah.
Yani çok aşırı bir rüzgar var ama kuş güzel antrenman alıyor yani şu anda.
Hemen temin
Maşallah. Emeklerime sağlık.
Gel gel.
Teşekkür ederim.
Vallahi rüzgarla iyi mücadele ediyor kuş ama kararı verdiği zaman arkadaşlar hiç af yok. İyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyor taban. Bakın rüzgar şu anda basıyor. Maşallah. <clears throat> Yeni başlangıç için hedefçiliği, çalışması, oyundan sonra bakın şimdi göstereceğim arkadaşlar. Yani oyun derken yani kötü de olsa bir şeyler yaptı. Şu anda bakın karşı dağa çıktı. Karşı dağa çıktı gidiyor. Şu anda inşaata doğru gidiyor.
Sistem aynı yapmışlar. Sistem aynı.
Evet bakın şimdi inşaatın oradan, inşaatın üstünden geçti gidiyor.
Değişmez.
Maşallah.
Neler ya.
Bu tersten geldi vallahi. Aferin. Bu sefer yukarıdan tersten ayarlayamadı. Bakın yine sistem aynı. Sistem aynı gidiyor. Maşallah.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Aferin. Yeni yeni böyle hedef yoklamaları altına kuş açtırıyor.
Güzel maşallah.
O güveni veriyor. Güzel maşallah. Evet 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 girdi vallahi.
Vallahi nereden geldi lan?
Allah'ına kurban be.
Hadi oğlum yürü. Yürü yürü. Yürü.
Aferin be.
Allah'ına kurban olurum senin ben. Maşallah sana ya.
Yeni başlangıç için gezim, atım, oyundan sonra evi terk ediş süper.
Güzel ya lan.
Abi bu kuşta olması gereken 4 tane mi kural var? 5 tane mi? Hepsi de var kuşta.
Sen bir sus, hemen kendini şey yapma. Kuş daha yeni başlamış bir kuş.
Yok.
Bir sus.
Tamam.
Biz gerekeni söylüyoruz.
Yok. Kural olarak, fiziksel olarak.
Yeni başlangıç süper. Yeni başlangıç bir kuş işi süper.
Sen niye beni susturuyorsun ama? Ama ben bir şey çalışmıyorum.
Ben hazırladım bunu. Ben hazırladım bunu. Benim kuşum.
Bayramda kurtuldum.
Gel hadi gel, bizi yorma ya. Üşüdük vallahi. Bilemedi yine.
Hayır bak.
Gel oğlum da bu inişin olsun da gel lan. Gel bu inişin olsun gel. Aferin oğlum sana. Gel hadi gel.
Yine inemedi. Bu kendini inecek inecek karar verdi de bir türlü beceremedi. Rüzgar bırakmıyor ki haline. Yine inemedi. Vallahi başka türlü de inemez bu kuş. Ben sana söyleyeyim. Anca böyle tersleyerek maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Zor.
Abi ben çok strese girdim bu kuş. Bugün beni aşırı strese soktu.
Arkadaşlar kuşumuz bu. Böyle yakışıklı, güzel.
Beni bugün çok strese soktu kardeş, yemin ederim.
Yapacak bir şey yok abi. Bunlar bu mevsimde olacak şeyler.
Abi rüzgar bu taraftan.
Erkek bu mevsimde kuş başlatmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Soğuk değil mi Ali abi?
Gerçekten soğuk havada yani rüzgar var.
Rüzgar, çok rüzgar vardı. Bakın sobanın
Evet. Rüzgar aşırı zaten.
Ya abi başladım geçen de bak.
dumanına bakın. Çok hızlı. Poyraz şekil.
Bugün bunlardan bir tane gök başlattım bir hafta önce.
Sahiplendirmeye koyduğumuz kuşlardan
Evet, tek yavrularım tek işte sahiplendirme koydum. Abi dedesinin yavrularıydı. Yani var ya, aklım başımdan gitti ya kuşa.
arkadaşlar kuş sahiplendirme olmayınca Bahattin de dedi ki ben bunları satmaktan vazgeçiyorum, uçuracağım dedi. Uçurdu. Kuşlar da gerçekten güzel başladı.
İnşallah dişsin haftaya şey yaparız.
Evet arkadaşlar, abiler üşüdük.
Birazdan.
Valla sesim kısıldı.
Soğuk hava, soğuk. Evet, sesinden de belli zaten.
Yayını burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah yarın hava güzel olsa bu kuşumuzu yine çekeriz.
Evet.
Bahattin seni çağırıyor.
Yarın rüzgar sonrası lokum gibi kuş seyredeceğiz arkadaşlar.
Seni çağırdı ama duymadın. Neyse tamam.
Kulağım orada değil.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar, abiler. Bahattin şimdi yavruları uçuracak. Sabırsızlanıyor. Kuş insin de yavruları uçurayım, yavruları uçurayım. Al hadi yavruları uçur. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar izlediğiniz, zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.